Atla bakayım aşağıya. Seni hıyar ağası seni zeytin. Hadi gel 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 bak orada gel. Atla bakayım. Hadi. Al. Hadi bak. Hadi bak. Dur şu çocuğa bir bakayım. Orada mı?
Az önce içeri girdi.
Aa, biraz bırakayım onu ama. Dur lan.
Sen bakalım gelir mi?
Dur oğlum dur zeytini. Bırak kardeşin yesin biraz.
Bu bırakmaz.
Hadi bırakmaz. Şikayetçi.
Ha, o şey sular var ya.
Hı.
Dün belediye geldi oralara hep zehir sıktı. O suları döktü. Hayvanlar yani zehirlenmesin diye.
Ha, ben de var şimdi keserim ben.
Ha?
Gel gel oğlum.
Sonra bir tanesini ben koydurdum su.
Tamam Saniye abla. Bak bu da hamile.